İstanbul Büyükşehir Belediyesi burayı niye kapatmıştır? Bakın söyleyeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstinye vapurunu neden kaldırdıysa burayı da aynı sebeple kapatmıştır. Kimse Beykozlu'yu terbiye edemez. Kimse Beykozlu'nun elinden hizmeti alamaz, çalamaz. Şimdi değerli meclis üyeleri, 2014 yılında bu Şahin Köktürk Spor Kompleksi rahmetli Yücel Başkanımızın döneminde işletme maliyetlerinin fazla olması sebebiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne 25 yıllığına devretmiştik. Aramızda bir protokol yapmıştık. Peki günümüze geldiğinde ne oldu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi burayı kapattı, mühürledi. Gerekçe depreme dayanıksızdır. Şimdi geçtiğimiz hafta bir sosyal medya paylaşımını gördüm. Sosyal medya paylaşımı da şu, hemen göstereyim. Sosyal medya paylaşımı bu. Bu belgede buranın depreme dayanıksız olduğunu, günümüz şartlarında uygun olmadığını yazan bir belge. Şimdi bu belgede ne eksik? Dosya numarası yok, ilgili başlık yok, imza yok, kaşe yok, herhangi bir şey yok. Yani bir resmiyet yok. Bir kurumun, bir binanın risklidir unsuruna kavuşabilmesi için Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın ARAT sistemine kayıtlı olması gerek. Sadece bakılıp görülmüş, burası acaba depreme dayanıksız olabilir mi diye alınmış bir karar. Bu belgede böyle hazırlanmış. Ama numune örnekleri alınmış. Yine şuradan da göstereyim. Yine o sosyal medya paylaşımının içerisinde var. Burası Şahin Köktürk Spor Kompleksi'nin içerisindeki ana taşıyıcı kolonlardan bir tanesi. Şimdi böyle resme baktığımız zaman diyoruz ki aa bu kolonlar patlak. Ama üzerinde hemen var. Bak S2 blok S28/22. Yani buradan numune alınmış. Bu kolonlar patlak değil. Patlak olmayan kolonlar üzerinden numune alınmış. Depreme dayanıksızdır. Rapor alınabilmesi için belli şartlar vardır. Bu şartlar sağlandıktan sonra da oluşması gereken durumlar vardır. Bunlardan bir tanesi tapu kaydına bu şerhin eklenmesi lazım. Bakın tapu kaydı burada. Hiçbir şerh yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bizler Beykozlularız. Bizler 247 bin kişiyle aileyiz. Şimdi inşallah Ocak ayında, 2026'nın ilk ayında bu havuzu yetiştirip hizmete alacağız. İnşallah burada kullanıma devam edilecek. Diğer kapalı spor salonu ile alakalı da biz yenileme çalışmasını, bizim halihazırda projelerimiz var. Onu da buradan göstermek istiyorum. Şimdi mevcuttaki yenileme çalışmamızdan sonra bu modern halini alacak. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi burayı kapatırken hiçbir proje çalışmamıştır arkadaşlar. Burası Beykoz'un kendi yeridir. Kendi mülküdür. Vallahi de burada Beykozlular hizmet almaktadır. O yüzden dışarıdan belli saiklerle bizi terbiye etmelerine kim olursa olsun müsaade etmememiz lazım. Kim olursa olsun.